Değerlendirmem aynı e, çünkü henüz silah bırakan falan yok, teslim olan yok, sadece görüşmeler var ama görüşmeleri şehit ailelerine dahil etsinler lütfen. Daha sonra onları yok sayma gibi bir işe girilmesin. Kanın akmasını hiç kimse istemez. Barışı herkes ister ama bizim de açıkçası e, geçen söylediğim gibi tereddütlerimiz var çünkü ne zaman bu deneme yapılmış daha sonrasında toplum çok acı çekmiş. İnşallah öyle olmaz. Ee, gelişmelere bakacağız. Ee, şart e, koşuldu mu koşulmadı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ee, Binay Yıldırım e, başbakanlık yapmış e, birisi. Dolayısıyla boş konuştuğunu veya bilmeyerek konuşması mümkün değil. E, bu konuşmaların falan uzağa e, açıklanması lazım, ortaya çıkması lazım. Bu nedenle tereddütü olunca dün de şehit aileleriyle yaptığımız bir iftarda bu şekilde kendileriyle en azından e, onların moralini üstte tutacak üzüntülerini e, azaltacak şekilde konuşma yapmamız gerekti. Hepinize saygılar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.